Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Vuruyorum ya bunu da satıp.
D B attım da önce amına. Neyse full şu an.
Aleykümselam Rhinox, hoş geldin.
Bunun seviyesi yok. Şuna bir yapışsana. O mece vur, mece vur, mece vur. Ben mece görmedim.
Ona vurdum da.
Neyse tamam tamam. Onu devam et bakayım, ölür belki. Sağına bir debet doğru.
Öldü bu.
Şu şu debet o. Tara sen varıyor varıyor. Warrior malis at. Respawn'daydı, kullanmayı devam et.
Abi önümüze topluyor.
Devam et sen.
En sağlı koşayım mı?
Sağ okuşlar torlu evet o Master yanatlayan.
Lan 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 bizimkilermiş.
Ben bir etrafa bakıyorum. At, e, Malis Malis.
Sen deyim.
Sağın daha sonra onu kes. Tamam, sağa doğru koş. Birlediğime doğru. Torlu orası. Şimdikine D B attım.
Ayıp diye buna vurdum.
Şuna D B attım. Adam teklon. Devam et.
Tek yedi. Devam ediyorum.
Devam et.
Burn'a vuruyorum parti başkanı.
Şunu sildim. Tek yiyebilir. Eze'ye benziyor. Aldım onu. Şu guardın içi mesh var. Torlu. Solunda birli A P K. O da full. Daha sonra şu süperli. Potbas teklon. O işindeki atsa ya elimi düşürüyor oradan adam ya.
Körüm şu an, vuramadım.
Gel beni koru, gel gel.
Ben kördüm ki sen koşuyorsun sandım.
Arkaya gidiyorum Cemal o da.
Abi yani.
Sağda açıl bende aynen buradan.
Duruyorum burada. Tipe baksana ya.
Varsa des atarız.
Atacağım, koşuyorum.
Ya düşmesin de şu el.
Ben de artık bir skill vurayım ama ya. Bir şey söyleyeyim mi sana Şükrü abi?
Ömür Atlas okçuya koşuyor atacağım efendim söyleyeceğim.
S C'yi bitirelim abi. Ben Valorant'a geçeyim. Ciddi söylüyorum bak.
Vur ona.
Ben böyle bir tane adam kesemem ya.
Birliğe vur daha sonra kafama kafama. Ben kaçıyorum.
Kaç kaç ben de geliyorum sana beraber Z alıyorum.
Yo, dön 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 şu an saplılar. Mono'ya doğru dön. Hep saplı. Koş oraya doğru.
D B Malis'im süper.
Devam et devam et.
Ezik birini buldum Priest.
Soluna birliğe doğru koş sonra.
Körüm.
Yakalarsan. Ha, eski bolsa şunu da. Tamam tamam neyse tekne aldım. Yürü tekrar. Ben çit yapıyorum ya, sen git. Sonra hemen kaçacağım geri. Kılıç basma sakın.
Burada duruyorum.
Bunlar fazlalar. Buna vur. Restore. Lo. Ezik mi lan o?
Kılıçlıyım.
Kür.
Ünlüsü var ya.
Bir diren. D B attım. Şimdi on k. Kit kit kit. Uzaksın bir de. Ben tekrar. Aslan aslan vur.
Senin atacağın.
O Assassin's Creed Reis. Vur kovala onu.
<laughs>
O D B tor. Mecide doğru koş da belin katabilir o cüce. Teklon. Kür sonra. Kür şimdi. Bayağı uzaksın. Aldım on k. İşte mite gidiyorum ben, sen takıl amına koyayım. Teklon yine.
Direkt mana full ben soldan gidiyorum.
Ben sağdan çıktım abi, belki yakalarız. Atabiliyor musun şunu?
Arkan arkan arkana vur şunu. Geldi kür yeni geldi. O, buna vurursun. Tor güzel. Geldi tek lonka devam. Hadi o. Şimdi geldi. Sağlı gidiyorum biraz Emir.
Can çekişiyoruz ya vallahi. Şu skill'i vurmak için can çekişiyorum abi ya.
Eagle'ıyla var önde. Önde cüceler var bayağı.
Koşuyorum koşuyorum abi bunlara.
Sen bir desat önden, aynen tamam D B'de gelmişiz zaten ya. Ona vurursun. Nova yiyecekler. Ta tara tara. Neyden?
Körüm abi, eko vuruyorum.
Onların bol güçe doğru koş. Onların bol güç. Birinin kafasına aldım onu.
Vuruyorum ona.
Vur ona, ben bir çıkıyorum buradan. Sen tara.
Ben de çıktım be.
Teklon. Aslanım o zaman.
Tamam şuna vuruyorum içimizdeki.
Ona vur Malis'le. Kafamdaki asas daha sonra. Mana çekerler söyleyeceğiz. Kitim.
Okçuya vuruyorum.
Sağ tarafta da bir tane okçu var daha sonra. En sağda Eagle ile bak. Gördün mü onu?
Koşuyorum evet evet. Atabiliyor musun? Atmıyor da.
Bana des at çabuk des at tara. Allah Allah o format nasıl düştü ya? Birliğe vur.
Sağdakine gittim.
En sağ en sağ bak birlediğim yer.
Abi on beş dakikamız var ya, ben on beş dakikaya geliyorum oraya.
Süper attım ona. Kafası da torlu.
Abi adamlar bile size vuruyorum.
Hmm. Evet. Arkanda küçülmüş meş var.
En arkada döndüm.
Full ileride.
Ya çok uzak.
Yo T R zaten. Duracak ya aynen şey yapacak. Kafana sap attım be sen devam et.
Bunlara vuruyorum.
Arkanın asas. Bunun ama amına koyayım. Vur o okçuya.
O ne ya bu geçen şu an?
Kamyon geçiyor. Torlu. Tonat tonat tonat.
Gakkoş'a vuruyorum.
Kankam yine şeye koşturuyor. Parti V S. Vur lan vur şu an vur, dur şu an vuralım. Birliğe koş. D B. Hadi. S S torlu daha sonra şimdi. Des atakla vur vur.
Şöyle koşuyorum sağlı. Mono çok ezik.
Ee, Mono'ya doğru koş bir dakika. Nayla. Cüce birliğe hazır. Yaklaş. Bekliyorum süper.
Abi tutamadım da.
Le. Sıkıntı yok. Eko vur tutamadıysan.
Öldü o. Tor atabiliyor musun?
Torlu kapan eziklere ekle. Ek, ez, evet vur Eko vur. Ölmez herhalde İsmail amına. Okşu mokşu da kes. Varsa.
Var var. Bakarız sonra.
Ben etrafa bakacağım şu an. Sen devam et oraya kür.
Bir çıktım sana körüm.
Tam birliği şuraya torlu o okşu mokşu. Lan lan görmüyor musun sol arkana?
Abi arka tarafa tor attın sandım. Onu da gördüm, onu da gördüm aslında da.
Sağlı birliğe doğru koşarsın.
O dağıldı, sağ tarafa tor atmışsındır sandım.
Soluna bir tane daha rezil. Şunu rezil. D B rivalim amına koyayım Emir. Rezili torlu daha sonra.
Birine topluyor. O da benim rivalim.
Toru doşladı. Nerede doğuruyor adamı ya?
<laughs>
Arkana doğru dönmeye de bırak. Cüce blink yok. Git vur, seviyesi yok bir de. Kes onu. Daha sonra bana des bas bunu. Aa, basma. Sana geldi.
Allah bana geldi lan. Neyse ölecek ölecek.
Neyse yürümeyi bilmiyor. Devam et.
<laughs> Öldürdü kendini adam zorla. Asas var şurada.
Sağ onların olsa koş. Onların bol girişi daha sonra devam et.
Koşuyorum magelere direkt.
Geri gel, geri gel. Yok yok. Tamam. Geri gel. Şu arkayı gördün mü? Arkada küçük asas var bir de Mois'te. Şu meşen için ayrılmadım ya. Yürü meşerle. Duman meşerle.
Abi şu bana vuruyor. Bir dakika bir dursana.
Tamam vur onu.
Bu ne vuruyor da benim canım böyle açılıyor. Okçu mu vuruyor? Ne yapıyor? Oh.
Ben meşen içinde oynuyorum.
Des kullanmıyorum. Koşuyorum.
Evet evet. Malis'te gelince vurursun buna. Kendime kür aldım. Birliğe vurursun tekrar. Onların bol güç Dangerous D B'de. Lanet Star. Malis yolla.
Güzel. Okçuya vur. Neydi?
Körüm abi.
Warrior Devetor kafamda. Benim kafamda.
Malisliyim. Okşaya vuruyorum.
Sıkıntı yok. Okçuya sıkışım atarsın. S C yeni bastım ya.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Nasıl sekiz sekiyor Şükrü abi.
B şey Dolly'e vur.
Öyle böyle değil. Boku yedik.
Vada combo yap. Kür attım ona. Tamam süper.
Skill yok şu an bir ha, çekti.
Sol arka mage bizdenmiş pardon devam. Karuslu Malis Malis Malis.
Ee, krala gidiyorum.
Kafana sap attım küçülmüş ha. on K geldi. Kür.
Aa, fe Fele vuruyor ya, çok damage yiyorum.
Dön. Vur vur okçuya. Ben durmuyorum.
Koş sen des atacağım abi.
Hiç durmuyorum, hiç durmuyorum, hiç durmuyorum.
Okey okey okey.
Şu asla vurman lazım desatıp. Kür attım kendime.
Des atamıyorum ki, attım.
Çabuk birilerine vur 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 vur. Durma lan. Heh, vur aynen. Torlu diğer asas. Okçu. Ya şu şu hareket yapınca biri ödül falan mı veriyor ya şu okçulara? Bak bak bu da bak bu da aynısını yapıyor.
Kafandakine geliyorum.
Ödül mü var acaba bu hareket yapana? Vur sen de dur. Öldün işte amına kodum malı. Sola dolluya koş. Vur. Çıkma. Geldi geldi. Marlin'e vur. Sollu koşuyor. Marlin'e vur sen. Bunlar hepsi sağlam ya. Neyse ar arkanda parti başkanı geldi sana doğru. Biraz solu koş şerife doğru. Kürünü aldım. Kesin bana tut. yetmişe gidiyorum. Bana gel bana gel.
Geliyorum geliyorum.
At cüceyi kes. Z'den tara sonra. Warrior'da daha sonra Deveto neydi?
Debe var.
Tamam tamam devam et. Parti başkanı arkanda yedi. O F R M C koş, S V'si yok bir yandan şu. S V'si geldi lan adamın.
Anlaşıldı abi. Ben bugün çok yavaş vuracağım.
Şu okçular torlu. Kalk koşama koşu da vurabilirsin kaçana kadar. Gel böyle bile solda. Koş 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 koş. Vur ona. Ben durmuyorum be. Mesafe açıyorum.
Sablayayım. Çıktım.
Buna vurursun. Tamam güzel malis malis malis. Sap da atmam lazım. Kendim ton at.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.